Herkese merhabalar efendim. Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Salı gününe uygun bir menü hazırladım. Hem makarna yapacağız hem de ev yapımı makarna nasıl yapılır onu size göstereceğim. Biraz da böyle çocukların da sevebileceği, biliyorsunuz çünkü ıspanak çok fazla çocukların sevdiği bir sebze olmadığı için. Ama makarna maalesef öyle. O yüzden ikisini bir araya getirdik. Şöyle bir ıspanaklı makarna yapacağız. Dilerseniz hemen malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün ıspanaklı makarna için neler gerekli? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ispanak soslu makarna değil, ıspanağı makarnanın içine güzelce yedireceğiz efendim. Bunun için neler gerekli? 150 gram ıspanak, 1 su bardağı un, sosu için ise 1 paket krema, parmesan peyniri, tuz, karabiber ve zeytinyağı. Ben bir de ayrıyetten sosu için biraz soğan ve sarımsak da çıkardım. Eğer siz tarif eklemek isterseniz tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İlk önce ıspanaklarımı güzelce yıkıyorum. Bu çok önemli biliyorsunuz. Çünkü ıspanak çok fazla böyle yıkanması gereken bir sebze. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden güzelce yıkıyorum. Saplarını kullanmayacağım. Daha sonra bir mikserden geçireceğim ıspanaklarımı. Ve ıspanaklarımı şöyle güzelce püre haline geldikten sonra bir kenarda dursun. Unum var. Unumun içine ıspanaklarımı güzelce yedirdikten sonra dilerseniz bir yumurta da ekleyebilirsiniz içine. Daha güzel toparlamasını sağlıyor o da. Ama çok gerekli bir malzeme değil. Ben sadece ekstradan buradan sizlere o notu da vereyim. Daha sonra makarnamın hamuru hazır olacak. Eğer makarna açma aparatınız varsa çok daha kolay olur bu. Ama eğer yoksa ben zaten açarken size göstereceğim. Ufak bezelere ayıracağım onları. Burada porsiyon olarak bir kişilik porsiyon yapacağım için sadece bir beze yapacağım. Daha sonra diğerini de dinlendirmek için kenara alacağım. Bezemi güzelce uzunlamasını açtıktan sonra bir bıçak yardımıyla ufak ufak şöyle uzunlamasına kesiyorum ince ince. Spagetti tarzında olacak ya da linguine de diyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Erişte kıvamında olacak aslında. Dediğim gibi makarna açma aparatınız varsa zaten onların farklı farklı yerleri oluyor. Dilediğiniz şekilde açabilirsiniz. Spagetti olabilir, daha ufak açabilirsiniz, lazanya hamuru şeklinde açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha sonra şöyle de yapabilirsiniz. Taze olduğu için makarnanız saklama konusunda böyle 2 güne kadar saklanıyor. Özellikle yumurta varsa içinde buzdolabında çok fazla kalmıyor. Bilginiz olsun. Daha sonra güzelce bir sosum var. Sosum için sospenim var. Güzelce kremamı önceden çıkartıyorum. Şöyle güzelce bir dinlensin dışarıda. Soğanım var. Soğanla sarımsağımı el blenderından geçireceğim. Zeytinyağını güzelce kavuracağım. Kremamı göndereceğim. Baharatlarımı göndereceğim. Ve daha sonra açtığım Haşlanmış oldu. Bu arada makarnam çok kolay haşlanacak, taze hamur olduğu için. Suyumu şöyle güzelce suyumda haşlıyorum. Şöyle bir 5 hatta 10 dakika bile olmayacak inanın. Hemen haşlandıktan sonra sosumun içine aktaracağım. Sosumla şöyle güzelce bir çevireceğim. Parmesan peynirim var. Dilerseniz parmesan peynirini makarna pişerken sosuyla beraber içine gönderebilirsiniz. Ya da yarıya yarıya bölüp içine gönderdikten sonra da çıkarttıktan sonra süslemek içinse üzerine gönderebilirsiniz. Karabiber çok yakışıyor bu makarnaya. Fakat eğer çocuklarınız yiyecekse çok fazla acı olmamasına dikkat edin efendim. Daha sonra çok kolay, pratik bir şekilde servis edeceğim. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Ben zaten adım adım sizlere hepsini göstereceğim. Şu anda hemen sıcak suyum var. Makarna sıcak suyumu hemen şöyle bir tencereme göndereyim. O sırada hazır olsun. İçine sadece tuz göndereceğim. Taze makarna olduğu için yağ kullanmayacağım. O güzelce orada bir dinleniversin. Şimdi ıspanağım var. Ispanağımı dediğim gibi şöyle bir mikserim var. Mikserimden geçiriyorum. Hatta şunu da söylemek isterim. Eğer evlerinizde bunun daha büyükleri oluyor biliyorsunuz. Onların içine ıspanağı ve hamuru beraber gönderirseniz o da daha kolay olacaktır sizin için. Dediğim gibi ıspanağı çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Hemen şöyle saplarını kullanmadan, sapları için ayrı bir tarifte kullanabilirsiniz. Çorba için kullanabilirsiniz. Bir stok yapacaksanız stokta kullanabilirsiniz. Çünkü sapları da biliyorsunuz sağlıklı. Çok fazla büyük saplarını kullanmamaya dikkat edin, özen gösterin. Sirkeyle ve güzelce suyla yıkadıktan sonra ıspanaklarımı ben bir kişilik yapacağım için o yüzden dediğim gibi çok fazla malzememde gramaj olarak fazla kullanmıyorum. Ama siz eğer daha fazla yapacaksanız gramajlarını çarpı 2 olarak da yapabilirsiniz. Şöyle şunları içine şöyle atayım. Biraz daha var burada. Şunları da gönderelim. Evet. Şöyle saplarını kullanmadan gönderiyorum. Evet, şimdi kullanmayacağım. Şöyle malzemelerimi yan tarafa alayım. Eğer daha fazla ıspanak gerekirse içine gönderebilirim. Şöyle hemencecik kapatayım ağzını. Tamamdır.
Şöyle biraz alttan kaşık yardımıyla yukarıda kalanları da şöyle içine yedirelim. Çok az zeytinyağı göndereceğim içine. Evet. Tekrardan biraz daha çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ıspanağım şu anda istediğim kıvama geldi. Hemen şimdi içindeki bıçağı çıkaralım. Bunu da fişten çıkaralım. Herhangi bir tehlike yaşamamak adına. Şimdi bir adet karıştırma kabım var. Unum var gördüğünüz gibi. Hemen ıspanağımı da içine göndereyim. Biraz tuz kullanacağım. Dilerseniz bir adet yumurta da kullanabilirsiniz. Ve şöyle güzel bir şekilde görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yoksa şey... Tamam. Şimdi bir adet yumurtamı gönderiyorum içine. Evet. Ve güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle. Alabilir miyim arkadaşlar artık? Hı, tamam. Şimdi şöyle güzelce yoğuruyoruz. Biraz daha un gerekebilir. O yüzden eğer un varsa biraz daha un kullanın lütfen. Şöyle hemen göstereyim isterseniz şöyle. Şu anda biliyorsunuz biraz yapışkan halde. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Evet, gördüğünüz gibi şu an biraz böyle elastik yapıda. Böyle olmaması gerekiyor çünkü açarken çok daha kolay ve güzel bir şekilde açılması gerekiyor. O yüzden biraz daha un kullanacağım ben. Şimdi şöyle elimi biraz sıyırayım. Hemen.
Şöyle hemen kalan, çünkü kalan malzemeler elinizde olursa makarnayı açarken zorlanabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle güzelce bir elimi temizleyeyim ben, yıkayayım. Çünkü tekrardan yoğuracağım için o yüzden elimin böyle un kalmaması gerekiyor. Güzel bir şekilde toparlansın. Hemen şöyle ben bir elimi yıkayayım. Sonra biraz daha un kullanacağım. Evet. Evet, şöyle bir elimi temizleyeyim güzel bir şekilde. Bu arada hatırlatmak isterim. Eğer tariflerimizi kaçırdıysanız TGRT EU TV sayfalarında tariflerimiz mevcut. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. TGRT EU TV YouTube sayfasında, Instagram, Facebook ve Twitter'da da varız efendim. Oradan da lütfen bizleri takip edin. Eğer kaçırdığınız bir tarif olursa da ben zaten kendi Instagram'dan da, kendi sosyal medya hesabımdan da oradan sizlere yardımcı oluyorum. Ama kaçırdığınız bir tarif olursa da orada zaten tekrarları oluyor. Hemencecik bakıp tekrardan oradan yapabilirsiniz tarifi. Şimdi ellerimi temizledim gördüğünüz gibi. Biraz unum var. Şimdi unumu göndereceğim içine ki güzelce hemen hamurum toparlansın. Zaten açarken de un gerekecektir. O yüzden şöyle tekrardan biraz, evet. Şöyle şimdi zaten arkadaşlar yan tarafı alacağım. Şöyle güzelce yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Evet, şimdi yan tarafı alıyorum bunu arkadaşlar. Biraz daha tezgahta şöyle devam edeceğim. Şunu da şöyle alta alalım. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha unum var. Buradan da unumu alayım şöyle üzerine. Porsiyon olarak gördüğünüz gibi tek kişilik bir porsiyon. O yüzden eğer siz daha fazla yapmak istiyorsanız gramajını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Çok sert bir hamur olmayacak ama çok yumuşak da bir hamur olmayacak. O da evet. Şöyle güzelce toparlayalım.
Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Şimdi hamurumu dinlenmesi için kenara alıyorum. Burayı hemen biraz temizleyeceğim. Evet, şimdi hemen elimi şöyle bir sileyim efendim. Sonra şurayı da sildikten sonra hamurumun suyunun altını açayım. Çok az tuz göndereyim. Açar açmaz zaten hemen suya göndereceğim hamurumu. Ve daha sonra o güzelce pişerken zaten piştiğini hemen nasıl anlıyoruz? Biraz yukarı çıkacak hamurlar. O zaman zaten piştiğini anlayabilirsiniz. Sol tarafta da sosumu yapacağım. Hemen hamurumu piştikten sonra sosumu aktaracağım. Toparlayacaklar birbirlerini şöyle. Ondan sonra da servis edeceğim. Şimdi şurada kalan hamurları şöyle bir kenara alayım. Evet. Evet. Şöyle vaktiniz varsa hamurunuzu eğer biraz daha dinlendirmek istiyorsanız üzerine streç çekip biraz dinlendirebilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Fakat benim şu anda vaktim az olduğu için o yüzden ben direkt açma işlemine geçeceğim. Bunun için ise biraz şuradan unum var. Şöyle un alayım kenara. Evet. Şimdi bundan şöyle yarıya bölelim. Hemen buraya alalım bunu. Şöyle yuvarlak hale getirelim beze haline. Hemen bir merdanem var. Onu da alayım. Ve güzelce açma işlemine başlıyorum. Şuraya. Şunu da şuradan şöyle alalım. Böyle uzunlamasına ince bir hamur haline getiriyoruz. Yine aynı şekilde.
Bu işlemi biliyorsunuz makarna açma aparatıyla da yapabiliyorsunuz. Fakat eğer makarna açma aparatınız yoksa böyle uzunlamasına açmış bulunuyoruz. Şimdi hemen şu üzerimde un kalmışsa arkadaşlar lütfen söyleyin. Hemen şöyle alalım. Evet. Tamam. Şimdi kesme işlemine geçiyorum. Suyumun altını hemen açayım. Biraz tuzumu gönderiyorum içine. Ve şimdi bunu şöyle bu tarafa alıyorum. İlk önce böyle keseceğim. Sonra ortalarından tekrardan bir tane daha alacağım. Gördüğünüz gibi eğer kalın yerleri de varsa tekrardan üstünden şu şekilde geçebilirsiniz. Yine aynı şekilde eğer çok, bu şu anda linguine tarzı, spagettinin bir kalın versiyonu. Şöyle üstünden tekrardan bir kere daha geçelim. Bunu da böyle. Şimdi hemen şuraya biraz un alıyorum. Bunları unlu bölüme alacağım. Şunu da bir adet daha geçelim. Yine aynı şekilde üzerlerine biraz un gönderiyorum. O sırada suyum çok güzel bir şekilde haşlanıyor. Eğer dilerseniz bu şekilde de haşlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde şöyle minik tekrardan kesiyorum.
Bunları da aynı şekilde tekrardan şöyle ayırıyorum. Şimdi bunu da aynı şekilde gönderiyorum. Bunu da aynı şekilde. O sırada suyum da hazır olmuş olacak. Şöyle biraz daha un göndereyim üzerine. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi makarnamın hepsi hazır. Bu tek porsiyon olarak şöyle. Eğer bir mutfak bıçağınız varsa onunla da tamamen kullanabilirsiniz. Şöyle şu şekilde keselim. Direkt bu şekilde göndereceğim ben. Bu tarafta da hemen altına şöyle ellerimi bir temizleyeyim. Şunu da şuraya alalım. Bunu da elimle. Tamamdır. Şimdi hemen soğanımı ufak ufak doğruyorum ya da el blenderından geçireyim. Daha kolay olur. Vaktimiz daralıyor çünkü. Şöyle sarımsağımı da göndereyim. Hemen biraz zeytinyağımı gönderiyorum. Hemen şunun da altını biraz harlayalım. Gördüğünüz gibi şunu da hemen şöyle kenara alayım. Hemen zeytinyağımı, soğanımı gönderiyorum. Diğer makarna bezenizi dilerseniz üzerine streç çekip hemen saklayabilirsiniz. Şimdi şuradan şunları şöyle alalım. Biraz daha fokurdamaya başladıktan sonra zaten sıcak suydu. Hemen makarnamı içine gönderebilirim. Burada da soğanımla sarımsağımı güzelce şöyle bir soteleyeyim. Hemen şuradan da tabağımı alıyorum.
Eğer tek kişilik yapacaksanız yayvan bir tabağa koyabilirsiniz. Şöyle güzelce üzerine de biraz maydanoz koyabilirsiniz. Biraz parmesan, biraz kekik veya nane. Şimdi soğanım güzelce hemen sotelenmeye başladı. Şuradan da makarnalarımı artık içine atabilirim. Zaten haşlandığı zaman yukarı çıkacaktır makarnalarım. Hemen şurada da kalan yerleri de sileyim. Şunu da güzelce şöyle bir sudan geçirelim. <laughs> Şöyle tekrardan şurayı şöyle bir silelim. Evet. Şimdi şunu da şöyle alalım. Şu anda soğanım güzel bir şekilde soteleniyor. Hemen kremamı içine göndereceğim. Kremamı gönderdikten sonra güzelce şöyle bir pişecekler. Ondan sonra makarnam var. Makarnamı da içine göndereceğim ve servis edeceğim. Şuradan makarnamı çıkartmak için, makarnam taze olduğu için çok kolay bir şekilde pişecektir. Bilginiz olsun. Hemen kremamı gönderiyorum. Kremam da güzel bir şekilde hemen kendini toparlasın. Tuzum, biraz karabiberim. Arkadaşlar dilerseniz şöyle yapalım. Kremam güzel bir şekilde kendini toparlarken malzeme listemi alayım ben. Buradayım nasıl olsa. Hemen malzeme listemizi şöyle bir geçirelim. Sonra geçeriz sunuma. Evet efendim, ıspanaklı makarna için neler gerekli? 150 gram ıspanak, 1 su bardağı un, sos için 1 paket krema, parmesan peyniri, tuz ve karabiber, biraz da zeytinyağı. İlk önce ıspanaklarımı güzelce şöyle bir yıkayıp temizliyorum. Daha sonra ıspanaklarımı bir mikserden geçireceğim. Ufalacak, biraz böyle püre haline gelecek. Fakat ben saplarını kullanmadım. Saplarını bir stok yaparken kereviz sapı, soğan, havuç vesaireyle tavuk suyu yaparken kullanabilirsiniz. Onun dışında bir su bardağı unum var. Güzelce ıspanağımı ilk önce mikserden geçirdikten sonra unla şöyle güzelce bir toparlıyorum. Bir adet yumurta gönderebilirsiniz içine. Tamamen damak zevkinize kalmış. Yumurtayı sevmiyorsanız un ve ıspanak yeterli olacaktır. Tuzunu, karabiberini de gönderdikten sonra güzelce şöyle toparlasın. Yanınızda un bulundurun çünkü un az gelebilir, çok gelebilir. Ekleyebilirsiniz. Daha sonra şöyle dinlensin biraz hamurunuz. Üzerine şöyle bir streç geçirin efendim. Eğer vaktiniz varsa, vaktiniz yoksa benim gibi hemen açmaya işlemine de geçebilirsiniz.
Daha sonra güzelce şöyle iki tane beze, bu bir tek kişilik olduğu için porsiyon olarak iki tane beze yaptım ben. Bir bezeyi güzelce en uzununa şöyle açıyorum merdaneyle. Yanınıza tekrardan un bulundurun çünkü yapışmaması gerekiyor makarnanızın. Özellikle açtıktan sonra ikiye katlayacağız. İkiye katlarken de üzerine un serpiştirin. Yoksa iki tarafta birbirine yapışabilir. Keserken de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha sonra güzelce unla şöyle bir tarafta beklesin. Suyum var. Suyuma tuzumu atıyorum. Güzelce kaynıyor suyum. Daha sonra ıspanaklarımı ufak ufak uzunlamasına kestikten sonra linguine tarzına da kesebilirsiniz. Bir mutfak makasınız varsa direkt hamuru top halindeyken ufak ufak kesip de atabilirsiniz suya. Hem taze hem lezzetli hem de sağlıklı oluyor. Bir tarafta krema sosum var. Bunun için ben biraz soğan ve sarımsak da ekledim. Tarifte yok ama ekstradan ekleyebilirsiniz efendim. Güzelce şöyle bir tavama zeytinyağımı gönderiyorum. Ufak ufak doğradığım soğanlarım ve sarımsağım var. Blender'dan da geçirebilirsiniz daha kolay oluyorsa. Zeytinyağını güzelce soteledikten sonra kremamı gönderiyorum. Şimdi makarnam suyunda güzelce pişti. Hemen kremalı karışımın içine alacağım. Parmesanımı göndereceğim ve güzelce servis edeceğim. Şimdiden afiyet olsun sizlere. Evet, kremam gördüğünüz gibi toparladı. Biraz parmesan peynirini göndereyim içine. Ve burada da makarnam var. Şöyle suyundan olur. Şöyle hemen makarnamı içine alıyorum. Makarnamla da şöyle bir toparlasın kendini. Evet. Şöyle bir karıştırayım. Hemen sağ tarafa alacağım büyük ocakta. Biraz daha şöyle pişsin kremamla makarnam. Şöyle harmanlansın. O sırada ben hemen şurayı toparlayayım arkadaşlar. Biraz parmesanım var. Onu üzerine süs olarak göndereceğim. Ve biraz da maydanozum olacak. Eğer süs olarak kullanmak istiyorsanız şöyle ortasına koyabilirim. Gördüğünüz gibi kremam da toparlıyor kendini. Hem çocukların sevebileceği hem de sağlıklı evde yapabileceğiniz bir makarna. Hemen şuradan bunu alayım. Bunu yan tarafa alalım. Şimdi servise geçebiliriz.
Şimdi parmesanım var. Parmesanımı gönderiyorum. Şu da burada pişmeye devam etmesin. Bir adet maydanozum var. Maydanozumu gönderiyorum. Biraz da pul biberim olacak ki renk eklesin diye. Evet efendim, gördüğünüz gibi evde pratik bir şekilde makarna nasıl yapılır sizlere gösterdim. Umarım evde sizin de deneme şansınız olur. Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyenlere ayrı teşekkür ediyorum. Yarın çok güzel bir tarif var. Lütfen kaçırmayın efendim. Aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın.